Dehşetin peşindeki araştırmacılar tuhaf, uzak yerleri ziyaret ederler sık sık. Ptolemais yeraltı mezarlıklarıyla karabasan ülkelerin oyma mozoleleri onlar içindir. Ay ışığının aydınlattığı Ren şatolarının harap kulelerine tırmanır ve Asya'nın unutulmuş kentlerinin etrafa saçılmış taşlarının altındaki kapkara örümcek ağlarıyla kaplı merdivenlerden aşağı tereddütler içerisinde inerler. Perili korular ve ıssız dağ başları onların türbesidir. Issız adalardaki yekpare taştan meşhum anıtların etrafında dolanır dururlar. Tarifsiz ölçüde ürpertici olandan duyulan yeni heyecanı kendisi için başlıca amaç ve varoluşun doğrulanması kabul eden dehşetin Epikuroskusu, New England'ın yerleşim yerlerinden uzak bölgelerindeki bütün eski yapayalnız çiftlik evleri önünde saygıyla eğilir. Çünkü orada gücün, yalnızlığın, tuhaflığın ve cehaletin karanlık unsurları en mükemmel dehşet oluşturmak üzere bir araya gelir. Bütün görüntüler içerisinde en dehşet verici olanları ise yollardan uzakta, genellikle ıslak, otlu bir yamacın üzerine kurulmuş ya da dev bir kaya çıkıntısına sırtını yaslamış küçük, boyasız tahta evlerdi. Asmalar tırmanır, ağaçlar büyüyüp serpilirken iki yüz yıl belki de daha uzun bir süre onlar orada öylece durmuşlardı. Bu evler şimdi yeşilliğin yasa tanımaz bolluğu ve gölgelerin koruyucu örtüsü altında neredeyse gözlerden saklanmış durumdalar. Küçük camlı pencereler ağza alınmaz şeylerle ilgili anıları silikleştirerek deliliği savuşturan öldürücü bir uyuşuklukla göz kırpar gibi şok edercesine bakıyor hala. Bu evlerde kuşaklar boyunca dünyada benzeri görülmemiş tuhaf insanlar oturdular. Ataları kendilerini başka insanlardan uzak yaşamaya iten karamsar ve fanatik inançlarıyla özgürlüğü ayak değmemiş yörelerde aradılar. Buralarda fatih bir soyun evladı hemcinslerinin kısıtlamalarından uzak gelişip serpildi. Ancak bu defa da kendi zihninin kasvetli kuruntularının tutsağı oldu. Uygarlığın aydınlatıcılığıyla ilişkiyi kesince bu püritenlerin gücü çok tuhaf kanallara yöneldi. Doğa ile giriştikleri amansız savaşta kendilerini hastalık derecesinde baskı altına alan soyutlanmış yaşamlarında soğuk, kuzeyli miraslarının tarih öncesi derinliklerinden karanlık, sinsi özellikler kazandılar. Yaşamın gereği olarak pratik, felsefeleri bakımından haşin olan bu insanlar günahkarlıkları içinde hiç de güzel değildiler. Bütün faniler gibi hataya düşerek her şeyden çok gizliliği düstur edindiler. Gizledikleri şeyden giderek daha az tat alır oldular. Sadece geri kalmış bölgelerdeki sessiz, uykulu, sert bakışlı evler anlatabilirdi ta ilk günlerden beri ne gizlediklerini. Ancak onlar da unutmalarına yardımcı olan uyuşukluktan, sıyrılmaktan nefret ettiklerinden pek konuşkan değillerdi. İns- İnsan bazen bu evleri yerle bir etmenin onlara iyilik etmek olacağını hissederdi. Zira sık sık düş görüyor olmalıydılar. bin sekiz yüz doksan altı yılının bir Kasım günü öğleden sonraydı.
İnsanın her türlü sığınağı açıkta kalmaya yeğleyeceği, bardaktan boşanırcasına bir yağmur yüzünden yukarıdaki tanıma uyan eski mi eski bir eve sığınmak zorunda kaldım. Bir süreden beri bir takım soy ağacı bilgilerinin peşinde Miskatonic Vadisi'nin insanları arasında dolaşmaktaydım. Yolumun ırak, dolambaçlı ve sorunlu bölgelerden geçiyor olması nedeniyle mevsimin geç olmasına karşın bisiklet kullanmanın uygun olacağını hükmetmiştim. Şu anda arkıma en kestirme yol diye seçmiş olduğum, belli ki terk edilmiş bir yol üzerinde bulunuyordum. Tüm kentlerden uzak bir noktada fırtınaya yakalanmıştım. Kayalık bir tepenin eteklerine yakın, yapraksız, iki devasa kara ağacın arasından, mahmur pencereleriyle göz kırpan, Nuh Nebi'den kalma, itici görünüşlü tahta evden başka bir sığınağa rastlamamıştım. Ev, bir yol kalıntısından uzakta olmasına karşın daha gördüğüm anda üzerimde kötü bir etki bıraktı. Doğrusu bu ya, sağlıklı yapılar yolculara bu denli kurnazca ve taciz ederek bakmaz. Soy ağacı peşinde koştururken bu tür yerlere karşı ön yargılar duymama sebep olan asırlık efsanelerle karşılaşmıştım. Hava bu tür tereddütlere mahal bırakmayacak kadar kötüydü. Hiç duraksamadan, davetkar ve sır saklayan bir görünüşü olan kapalı kapıya çıkan yabani ot bürümüş yokuşa doğru pedal çevirdim. Nedense evin terk edilmiş olduğunu peşinen kabul etmiştim. Ancak eve yaklaşırken bundan pek o kadar emin değildim. Çünkü patikayı aşırı boy atmış yabani otlar bürümüş olsa da tamamen terk edilmiş olduğunu gösterecek özellikler sergilemiyordu. Bu yüzden itip içeri girmek yerine kapıyı tıklattım. Bunu yaparken de açıklayamadığım bir ürperti hissettim. Eşik görevi gören yosunlu, kaba saba kaya parçası üzerinde beklerken yakındaki pencerelerle başımın üzerindeki vasistasa göz attım. Eskiliklerine, tıkırdayıp vurmalarına ve kirlilikten neredeyse matlaşmış olmalarına karşın kırık olmadıklarını fark ettim.
Demek ki her yerden, herkesten uzak olmasına ve bakımsızlığına karşın içinde oturan birileri olmalıydı. Ama kapı vuruşuma bir yanıt gelmedi. Bu yüzden kapıyı yeniden vurduktan sonra paslı mandalı yokladım ve kapının kilitli olmadığını gördüm. Sıvası dökülen küçük bir antreye girdim. İçeriye açılan kapı aralığından zayıf ama son derece iğrenç bir koku geliyordu. Bisikletimi de beraberinde taşıyarak içeri girip kapıyı kapattım. İleride dar basamaklar yükseliyordu. Hemen yanı başında muhtemelen mahzene açılan küçük bir kapıyla sağda ve solda zemin kattaki odalara açılıyor olması gereken kapalı iki kapı vardı.
Bisikletimi duvara yasladım, soldaki kapıyı açıp iki tozlu penceresinden giren ışıkla zayıf bir şekilde aydınlanan, olabilecek en ilkel tarzda döşenmiş, neredeyse çıplak, alçak tavanlı küçük bir odaya girdim. Burası bir tür yemek odası olmalıydı. Zira bir masa, beş altı sandalye ve kocaman bir şömine vardı. Şömine rafı üzerinde duran antik bir saatin tik takları duyuruyordu. Kitaplar ve kağıtlar az sayıdaydı. Odaya hakim olan o loş ışıkta kitap adlarını rahatça seçemiyordum. En çok ilgimi çekense görülebilir bütün ayrıntılarda aynı arkaik havanın bulunmasıydı. Bu yöredeki evlerin çoğunluğunun geçmişin kalıntıları bakımından zengin olduğunu görmüştüm. Ama burada antikite havası ilginç derecede tamdı. Çünkü odada bir tek eşya yoktu ki Bağımsızlık Savaşı sonrasına ait olsun. Eşyalar daha az mütevazi olsaydı, burası bir koleksiyoncunun cenneti olabilirdi. Bu tuhaf odayı incelerken, evin kasvetli dış cephesinin ilk olarak uyandırdığı tiksintinin artmakta olduğunu hissettim. Tam olarak neden korktuğumu ya da iğrendiğimi bilemiyorum. Evin atmosferindeki bir şey, kutsallıktan uzak bir çağı, nahoş kabalığı, unutulması gereken sırları hatırlatıyor gibiydi. Canım hiç oturmayı çekmiyordu. Dikkatimi çeken eşyaları inceleyerek ortalıkta dolaştım. Merakımı ilk çeken şey, masanın üzerinde duran ve bir müze ya da kütüphane dışında bir yerde görmekten hayrete düştüğüm, Nuh Nebi'den kalmışa benzeyen orta boy bir kitap oldu. Köşeleri metal takviyeli, deri ciltli bir kitaptı ve son derece iyi korunmuştu. Böylesine mütevazı bir yerde karşılaşılması pek alışıldık değildi. Kitabın adının yazılı olduğu ilk sayfayı açtığımda hayretim daha da arttı. Çünkü bu nadir kitaplardan biri. Denizci Lopez'in notlarından Pigafetta'nın Latince olarak yazdığı ve bin beş yüz doksan sekizde Frankfurt'ta yayımlanan Kongo bölgesi üzerine anlatısından başkası değildi. Döburi kardeşlerin resimlediği bu yapıttan söz edildiğini sık sık duymuştum. Bu yüzden önümdeki sayfaları çevirme arzusuyla bir an için huzursuzluğumu unuttum. Tamamen muhayyileden ve fazla özenilmeden çizilmiş olan ve Kafkaslı özelliklere sahip, beyaz derili zencileri betimleyen gravürler aslında ilginçti. Son derece önemsiz bir durum, yorgun sinirlerimi ayağa kaldırıp içimdeki huzursuzluk duygusunu yeniden depreştirmeseydi, kısa bir süre sonra kitabı kapatmazdım.
Beni rahatsız eden şey sadece şuydu. Karıştırırken kitap her seferinde kendiliğinden yamyam Anziklerin bir kasap dükkanının dehşet verici ayrıntılarını betimleyen on ikinci resim görünecek şekilde açılıyordu. Bu kadar küçük bir şeye karşı gösterdiğim alınganlıktan utanç duyduysam da, resim ve hemen sonrasındaki Anzik gastronomisini betimleyen sayfalar beni rahatsız etti.
Yandaki bir rafa dönerek üzerinde bulunan az sayıda yazınsal ürünü, bir on sekizinci yüzyıl İncil'i, aynı dönemden tuhaf ağaç baskılarla süslenmiş ve matbaacı Isaiah Thomas tarafından yayınlanmış bir Pilgrim's Progress, Cotton Mather'ın Magnalia Christi Americana'sı ve aynı çağdan olduğu belli birkaç kitap daha inceledim. Tam o sırada dikkatimi üstümdeki odada yürüyen birinin yanılgıya yer bırakmayan gürültüsü çekti. Kapıyı vurduğumda bir yanıt alamamış olduğumu göz önünde bulundurarak ilkin şaşırıp ürktüysem de çok geçmeden yukarıda yürüyen kişinin derin bir uykudan yeni uyanmış olduğu sonucuna vardım. Gıcırdayan basamaklardan inen adımların sesini daha az şaşkınlıkla dinledim. Adımlar ağır ama sanki garip bir şekilde sakınımlıydı. Bu özelliklerinden sırf ağır oldukları için daha çok nefret ettim. Odaya girdiğimde kapıyı ardımdan kapatmıştım. Merdivenlerden inen adamın muhtemelen holdeki bisikletimi incelediği bir sessizlik anından sonra kapı mandalının oynadığını işittim ve göbekli kapının ardına kadar açıldığını gördüm. Kapı aralığında duran adamın öylesine tuhaf bir görünüşü vardı ki, terbiyeli yetiştirilmiş olmasaydım yüksek sesle çığlığı basardım kesinlikle. Yaşlı, aksakallı ve paçavralar içerisindeki ev sahibimin aynı derecede hayret ve saygı uyandıran bir surat ifadesi ve fiziksel görüntüsü vardı. Boyu bir seksen beşten az değildi. Genel olarak çok yaşlı ve yoksul görünmesine karşın gücü kuvveti yerinde gibiydi. Yanaklarının yukarısına kadar çıkan uzun bir sakalın gizlediği yüzü anormal derecede kırmızı ve beklenebileceğinden az kırışıktı. Öte yandan yüksek alnına yılların çok az seyrettiği bir tutam taranmamış beyaz saç düşüyordu. Biraz kanlanmış da olsa mavi gözleri açıklanamaz bir şekilde delici bakışlarla alev alev yanıyordu.
Bu saçı başı müthiş darmadağınık adamın çok etkileyici ve seçkin bir görünüşü vardı. Ama bu pejmürdelik yüzüne ve endamına karşın ona saldırgan bir hava veriyordu. Kılığının neye benzediğini anlatmam mümkün değil. Çünkü bana iki uzun ve ağır botun üzerinde yükselen bir paçavra yığınından başka bir şey gibi görünmüyordu. Pisliği ise tarif edilir gibi değildi. Bu adamın görüntüsü ve esinlediği içgüdüsel korku beni düşmanca bir davranış beklemeye hazırladı. Bu yüzden bana bir sandalyeyi işaret edip yaltaklanmaya benzer bir saygı ve yağcılık kokan bir konukseverlik dolu zayıf, ince bir sesle konuşmaya başladığında şaşkınlık ve tekin olmayan bir uyumsuzluk duygusuyla titredim.
Konuşması çoktan yok olduğunu sandığım Yankee, ağzının garip ve çok uç bir biçimiydi. Sohbet için karşıma otururken onu dikkatle inceledim. "Yağmura mı yakalandınız?" diye sordu selam verirken. "Evin yakınlarında olmanıza ve doğruca buraya gelmeyi akıl etmiş olmanıza memnun oldum. Sanırım ben uykudaydım, yoksa sizi duyardım. Eskisi kadar genç değilim. Son zamanlarda şöyle iyi bir uykuya çok ihtiyaç duyuyorum. Yolculuk uzağa mı? Arkham yolu kullanılmaya başlayalı uzun zamandır bu yoldan geçen çok fazla insan görmedim."
Arkham'a gitmekte olduğum yanıtını verdim. Konusuna kabaca girdiğim için özür diledim. Bunun üzerine o sözlerine devam etti. Sizi gördüğüme sevindim genç beyefendi. Burada yeni bir yüz nadiren görülür. Bugünlerde de gönlümü şeneltecek pek fazla insan geçmedi buralardan. Sanırım Boston'dan geliyorsunuz değil mi? Ömrümde hiç gitmedim oraya. Ama bir şehirli görmeyeyim o saat anlarım. seksen dörtte bizim burada bir öğretmenimiz vardı, sonra ansızın çekip gitti. Bir daha da ondan bir haber çıkmadı. Burada yaşlı adam bir süre kıkırdadı. Soru sorduğunda ise bir açıklamada bulunmadı. Keyfi son derece yerinde görünüyordu. Kılığına bakarak insanın tahmin edebileceği tuhaflıklardan da geri kalmıyordu. Yaşlı adam bir süre neredeyse tam bir cana yakınlıkla konudan konuya atlayıp durdu. Sonra birden aklıma Pigafetta'nın Regnum Kongo'su gibi nadir bulunur bir kitabın nasıl olup da burada bulunduğunu sormak geldi. Bu kitabın etkisinden kurtulamamıştım. Hakkında konuşurken belli bir çekingenlik hissediyordum ama merak duygusu eli gördüğüm andan beri sürekli artan, sebebini kavrayamadığım korkuya baskın çıktı. Büyük bir rahatlama duygusuyla sorumun yersiz karşılanmadığını gördüm. Zira yaşlı adam rahat tavırlarla adeta şakır gibi yanıt verdi. Şu Afrika kitabı mı? Kaptan Ebenezer Halt savaşta öldü. Onu bana altmış sekizde sattı. Ebenezer Halt adı sertçe bakmama neden oldu. Soy ağacı araştırmam sırasında bu ada rastlamıştım. Bağımsızlık Savaşı'ndan bu yana hiçbir kayıtta adı geçmiyordu. Ev sahibimin uğraştığım konuda bana yardım edip etmeyeceğini merak ettim ve daha sonra bunu ona sormaya karar verdim. O anlatmaya devam etti.
Ebenezer yıllarca Salem'de tüccarlık yaptı. Her limandan garip görünüşlü şeyler topladı. Bunu öyle sanıyorum ki Londra'dan almıştı. Dükkanlardan bir şeyler satın almayı severdi. Bir defasında onun tepedeki evinde alışveriş yaparken bu kitabı gördüm. İçindeki resimlerden hoşlandım. Bu yüzden o da kitabı tramp etti.
Tuhaf bir kitap bu. Dur, gözlüklerimi takayım. Yaşlı adam paçavralar arasında arandı ve küçük sekizgen camları, çelik köprüsüyle şaşırtıcı derecede eski görünüşlü pis bir gözlük çıkardı. Bunları gözüne taktıktan sonra masanın üzerindeki kitaba uzandı ve sayfalarını sevgiyle çevirmeye başladı. Ebenezer. Bunu biraz okuyabiliyordu. Latincedir ama ben okuyamam. İki üç öğretmene ve havuzda boğulduğu söylenen Rahip Clark'a biraz okuttum. Siz bundan bir şey anlıyor musunuz? Anladığımı söyledim ve kitabın başlarından bir paragrafı ona tercüme ettim. Eğer hata yaptıysam da beni düzeltmeye yetecek kadar allame değildi. İngilizce çevrimden çocukça bir zevk alıyor gibiydi. Burnumun dibine sokulması midemi ağzıma getirdi ama onu gücendirmeden bir kaçış yolu göremiyordum. Bu cahil yaşlı adamın okuyamadığı bir kitaptaki resimlere gösterdiği düşkünlük beni eğlendiriyordu. Odasını süsleyen az sayıda İngilizce kitabı okuyabilmesinin ne kadar iyi olacağını merak ettim. İhtiyarın basit bir insan olduğunun ortaya çıkması, hissettiğim o pek iyi tanımlayamadığım kaygıyı büyük ölçüde giderdi. Ev sahibim konudan konuya atlarken ona gülümsedim. Resimlerin insanı düşüncelere sevk etmesi ne kadar garip. Kapağa yakın olan şu resim mesela. Şu koca yaprakları aşağı sarkan ağaçlar gibisini hiç gördünüz mü? Ya şu adamlar? Onlar zenci olamazlar. Onların hepsini dövüyorlar. Afrika'da olsalar bile sanırım bu mahlukların bir kısmı maymuna ya da yarı maymun yarı insana benziyor. Ama şunun gibi bir şeyi ömrümde duymadım. Burada sanatçının hayali bir yaratısına, timsah başlı bir tür ejder olarak tanımlanabilecek bir yaratığa işaret etti.
Ama şimdi size en iyisini göstereceğim. Şurada, kitabın ortasına yakın. Yaşlı adamın sesi kalınlaşıp gözleri parıldamaya başladı. Beceriksiz elleri öncekinden daha beceriksiz görünse bile görevini hakkıyla yapıyordu. Kitap sanki aynı yere sık sık başvurulması nedeniyle adeta kendi istemiyle Anzik yamyamları arasında bir kasap dükkanını gösteren o itici on ikinci resmi göstererek açıldı. Açığa vurmasam da huzursuzluğum yükseltti. Özellikle garip olan şey de sanatçının Afrikalılarını beyaz adam gibi çizmiş olmasıydı. Duvarlarda asılı kollar, bacaklar ve yarım gövdeler korkunç. Elinde baltasıyla kasap ise son derece aykırıydı. Ben ne kadar resimden tiksinmişsem ev sahibim de o kadar hoşlanmış görünüyordu. Buna ne dersin? Buralarda hiç böyle bir şey gördün mü? Ha? Bunu gördüğümde Ebholt'a, bunda insanı heyecanlandıran, kanını kaynatan bir şey var dedim. Kutsal kitaptaki Midyanitlerin katledilmesi gibi cinayetleri okuduğumda bu türden şeyler düşünmüş ama gözümde canlandıramamıştım. Burada insan böyle bir şeyi tümüyle görüyor. Sanırım günahkarca bir şey ama hepimiz günahla doğup günahla yaşamaz mıyız? Şu kesilen adama her baktığımda kanım kaynıyor. Gözümü ondan alamıyorum. Kasabın bacağı nerede kestiğini görüyor musun? Adamın kellesi bir koluyla birlikte peykenin üzerinde, diğer kolu büyük et parçasının yanında.
İhtiyar insanı şoke edecek denli kendinden geçercesine mırıl mırıl anlatmayı sürdürürken kıllı ve gözlüklü suratı tarif edilemez bir hal aldı. Sesi yükseleceğine iyice derine battı. Benim kendi duygularımsa tarif edilebilir gibi değildi. Daha önce belli belirsiz hissettiğim dehşet olanca gücüyle üzerime çullanmıştı. Bu yaşlı, iğrenç yaratığın bu denli yakınıma sokulmuş olmasından dehşetli iğrendiğimi biliyordum. Deliliğinden ya da en azından sapkınlığından kuşkuya mal yoktu. Şimdi sesi neredeyse bir fısıltı gibi çıkıyordu ama bir çığlıktan daha etkileyiciydi. Ben onu dinlerken dehşet içerisinde ürpertiler geçiriyordum.
Dediğim gibi, resimlerin insanı düşüncelere sevk etmesi ne kadar garip. Bildiğiniz gibi genç beyefendi, tam olarak aradığım şuradakiydi. Eb'den kitabı aldıktan sonra ona epeyce baktım. Özellikle de Rahip Clark'ın koca peruğuyla verdiği pazar tıraşlarını dinledikten sonra. Bir defasında çok komik bir şey denedim. Korkmayın beyzadem. Bütün yaptığım pazara götürmek üzere bir koyun boğazlamadan önce resme bakmaktı. Resme baktıktan sonra koyun boğazlamak daha eğlenceli bir şeydi. Yaşlı adamın ses tonu şimdi iyice alçalmıştı. Bazen o kadar zayıflıyordu ki güç bela işitiliyordu. Yağmuru ve küçük camlı mahmur pencerelerden gelen takırtıyı dinledim. Mevsim için oldukça alışılmamış şiddetli bir fırtınanın yaklaşmakta olduğunu fark ettim. Bir defasında müthiş bir şimşeği takiben bir gök gümbürtüsü tarakası derme çatma evi ta temellerine kadar sarstı. Ama fısıltıyla konuşan adam bunu fark etmiş gibi görünmüyordu. Koyun boğazlamak daha eğlenceliydi. Ama biliyor musunuz, pek tatmin edici değildi. İnsanın yakıcı bir arzunun pençesine yakalanması öyle garip ki. Yüce Yaradan'a inanmıyorsanız delikanlı, kimseye söylemeyin ama Tanrı adına yemin ederim ki bu resim bende kendi yetiştiremediğim ya da satın alamadığım yiyeceklere karşı bir açlık yarattı. Sakin olun. Neyiniz var? Bir şey yapmadım. Sadece yapsam nasıl olurdu diye merak ettim. Et yemenin et ve kan yaptığını, insana yeni bir hayat verdiğini söylüyorlar. Eğer böyleyse bunun bir insanın ömrünü uzatıp uzatmayacağını merak ettim. Fısıltıyla konuşan adam sözlerine devam edemedi. Onun sözünü kesen ne benim korkum oldu ne de bir an sonra kararmış yıkıntıların dumanı, tüten yalnızlığına gözlerimi açtığım, şiddetini hızla artıran fırtınanın kudurganlığı. Bunun nedeni son derece basit ama hiç beklenmedik bir şeydi. Kitap, o iğrenç resim yukarı doğru bakacak şekilde aramızda açık duruyordu. Yaşlı adamın ağzında merak ettim sözleri çıkarken sıçrayan küçük bir damlanın sesi işitildi ve sararmış sayfanın üzerinde bir şey belirdi. Çatıdan sızan yağmur olduğunu düşündüm. Ama yağmur kırmızı değildir. Anzik yamyanların kasap dükkanının üzerinde küçük kırmızı bir leke yayıldı ve gravürün dehşetine canlılık katarak garip bir şekilde parıldadı. Yaşlı adam bunu gördü ve daha yüzümdeki dehşet ifadesi gerekli kılmadan önce fısıldamaya son verdi. Bunu gördü ve bir saat önce terk ettiği odanın tabanına doğru çevirdi bakışlarını çabucak.
Bakışlarını takip ettim ve tam başımızın üstünde, eski tavanın kabarmış sıvasının üzerinde, ben seyrederken bile genişlemeye devam eden koyu kırmızı renkte, kocaman, düzensiz, ıslak bir leke bulunduğunu gördüm. Ne çığlık atabiliyor ne de kıpırdayabiliyordum. Bütün yapabildiğim gözlerimi kapamak oldu. Bir an sonra
Bu ağza alınmaz sırların lanetli evini havaya uçuran ve aklımı kurtaran biricik şey olan unutuşu getiren yıldırım büyük bir gümbürtüyle düştü.